Balıkesir'in Sındırgı ilçesinde meydana gelen depremde açılış hazırlığındaki bir marketin de bulunduğu binada hasar oluştu. Çalışanlar marketin dışındaki sebze meyve reyonunu öylece bırakıp binayı terk etti. Günlerce açıkta kalan ürünlere kimse elini sürmedi. Durumu fark eden marketin sahibi sebze meyveyi mahalleliye ücretsiz dağıttı.
Marketin sebze ve meyve reyonu günlerce açıkta kaldı. Kimse o reyondaki ürünlere dokunmadı. Balıkesir'in Sındırgı ilçesinde açılışa hazırlanan bir marketin bulunduğu bina deprem sırasında hasar aldı. O sırada çalışanlar panikle marketi bırakıp gitti. Günlerce açıkta duran ürünlere kimse elini sürmedi. Durumu fark eden market sahibi oldukça duygulandı.
İşte bu market açılışına gün sayıyordu. Hazırlıklar yapıldı, reyonlar dolduruldu. Fakat yaşanan afet sonrasında açılışı ertelendi. Market sahibi de elinde kalan ürünleri ilçe sakinleriyle paylaşmayı tercih etti.
Günlerce burada kaldı ürünler. Kimse dokunmamış. Çürüyüp çöpe gideceğini biz de halkımızla paylaşmak istedik.
İhtiyacı olanlar ücretsiz dağıtılan ürünleri poşetlere doldurdu.
Açılış yapacaktı buraya. O depremden dolayı açılış yapamadı. Ama yani paylaşmak çok güzel bir şey. O kardeşimiz de bunları paylaştı. Bizim Sındırgı'nın halkı bilinçli insanlar, kimse dokunmaz. Kimsenin malına dokunmaz yani.
Bizim arabalarımızın anahtarları bile üzerinde durur. Yani kimse kimsenin malına bakmaz burada. Öyle bir halkımız var yani. Zaten alınmayacağını düşünüyorduk. Aklımıza da gelmedi zaten canımızdan. Gelseydi de keşke daha önce verebilseydik.